Sevgili Aslan Burcu, parayla ilgili çok şey söyleyeceğim bir haftadasınız. Dolayısıyla biz para konuşmayıp ne konuşalım? Hep variyetleri konuşacağız bu ara, kazanımları konuşacağız bu ara. Öncelikle şunu söyleyeyim. 6. ev işinizi çok çok coşturacak bir alanda Merkür Retrosu var. Ama daha sonra 5. evinize kadar da indirgeyeceğiz. Yaya kadar. Önce Oğlak'ta, sonra Yay'da. Çocuklarınızın büyüdüğünü fark edebilirsiniz. Çocuklarınızla ciddi tartışmalar yapabilirsiniz. Önceki haftalardan da bu konularımız vardı. Ama biraz çocuklara karşı açık çek verecek gibiyiz. Özellikle bu hafta 6. evinizde bir Merkür Retrosu var. O çocuklar alanına doğru geriliyor. Ve belki de bazılarınızın Merkür Retrosu da 5. evdedir. Çocuklarla ilgili yapmanız gerekenler vardır. Placidus'a göre bu değişkenlik gösterir. Ama Venüs bir kere normalden çok harcama ihtimalinizi düşündürüyor. Ayın 23'üne kadar harcamamaya bakınız. Özellikle ayın 17'sinde Güneş Neptün karesi var. Hatalı bir şeye harcatabilirler. Yani lükse harcamak gibi mesela. Ama kendinizi ve başkalarını daha derinlemesine anlamaya, tanımaya çalışın. Belki de sizi kandırmak üzere, belki de sizi biraz aldatmak üzere Jüpiter varken başkalarından açık çek gibi çokça para, çokça gelir veyahut da bankadan size bir gelirin geleceğine dair bir ipucu olabilir bu bize. İkisi de birbirini coşturacak şekildedir. Yani büyük iyicil ve küçük iyicil. Şartlarınız şu ara iyi ve de çoktandır beklediğiniz paralar gelmiş ya da geliyor Merkür Retrosu'nda. Şimdi pazartesi, salı, cumaya kadar ki bu 5 günde ay önce yayda, sonra oğlak, sonra kovada bu hafta ve yayda ve oğlakta gördüğünüz dönemde kendinizi ve başkalarını daha derinlemesine tanımanız gerekecek. Kalbi boş ve çocuğu olmayan birinden bahsedecek olursak bu çok güzel yeni bir flörte işaret eder ve birilerini çok yakından tanımanızı işaret eder. Şartlarını iyileştireceğiniz bir takım ilişkilere işaret eder. Daha önce tartışıyorduk, şimdi sevgiliyiz diyebilirsiniz. İnsanlara, olaylara, rasyonel düşüncelere, gerçekçi insanlara çok kıymet vereceksiniz şu ara, bu 5 günde. Ve biraz kendinizi, ebeveynlerinizi, kendi özünüzden kimseleri, belki çocuklarınız, belki anne babanız, herkesin biraz rahatlığı için ekstra bir efor sarf edeceksiniz. Zira Mars'la Şiron arasında da bir üçgen açı var. Bu 120'lik açı bize şartları iyileştireceğimizi çokça düşündürüyor ve bunun için, yani kendinizi yeniden motive etmek için harika bir hafta diyebilirim.
Özellikle bu hafta, yani 11'inden itibaren alacağınız astroloji danışmanlıkları çok büyük ufkunuzu açacak işaretlerle gelecektir. Merkür de retrosuna bu hafta dönüyor. Epeydir düşünüyorsanız şu ara alacağınız psikolojik danışmanlık bile dahil olacak şekilde bütün danışmanlıklar önünüzde ciddi bir yol haritası olacak. Onu söylemeden geçmeyeyim. Kendinizi çok hızlı hissedeceksiniz. Bazılarınızın yurt dışı gündemi olabilir. Kişisel popülariteniz çok artıyor ve başkalarının gözünde çok popüler olacağınız, yabancıların gözünde popüler olacağınız bir döneme işaret ediyor bu hafta. Aynı zamanda cumartesi pazar artan bir sosyal gündeminiz olabilir. Bu sosyalleşme özellikle pazar günü bir flörte de dönüşebilir. Daha az tanışıyoruz ama flört var aramızda, şöyle bir enerji var diyecek olabilirsiniz. Çok yumuşak, çok sevgi dolu bir tarafınızı gösterecek olabilirsiniz bir aslan olarak. Mevcut ilişkileriniz bir küs bir barışıksa bu dönem daha çok birbirinize ait hissedebilirsiniz. Hani ruh eşimi buldum gibi yaklaşabilirsiniz şu haftaya, şu geçiş haftasına. Muhtemelen zaten olumlu düşünceler içinde olabilirsiniz ve özellikle bir sıçrayışın eşiğinde hissedebilirsiniz ve bunu yapmanızın tam zamanı. Bakınız, ben Merkür Retro diye korkutmam. Ondan önceki günlerde korkuturum. 24 Kasım'la 13 Aralık arasında üzerinize düşeni yaptınız ise, tam da bugünlerdeyiz. O zaman muhakkak Merkür Retrosu çok işinize yarayacak. Bu dönemde böyle hızlı aksiyonlar alıp hatalar yapmazsanız 13'ünden itibaren Aralık'ın ta ki 2 Ocak tarihine kadar çok güzel böyle önünüzü açacak güzel girişimleriniz olabilir. Hem birilerini büyüleyebilirsiniz hem kendiniz büyülenebilirsiniz. Çünkü bu dönem büyük düşünmeniz gerekiyor. Büyük çıkışlar yapmanız gerekiyor. Şu anda karar verdiğiniz hemen hemen her şeyi aslında başarabilirsiniz. Ama danışmadan olmaz. Danışmanlık iyi olabilir sevgili Aslan Burcu. Arkadaşa olabilir, bir avukata olabilir, bir emlakçıya danışmak olabilir ya da babaya, anneye danışmak olabilir. En son seviyede belki bir de astroloğa danışmak olabilir. Özümüzden kimselere öncelik tanımalıyız, unutmayın.